Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu WhatsApp'ta silinen mesajları nasıl okuyabiliriz? Sizlere bunu göstereceğim. Umarım yapabilirsiniz. Biz şimdi videomuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, video başlamadan önce sizden küçük bir ricada bulunacağım. Arkadaşlar 1000 aboneye doğru gidiyoruz. Şu anda 840 aboneyiz. Lütfen aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bu videoyu beğenirseniz videomuz üst sıralara çıkacaktır. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz şimdi videomuza devam edelim. Arkadaşlar videomuz kısa sürecek. Hemen göstereceğim fakat bunun haricinde sizin bir şey yapmanız gerekmektedir. Arkadaşlar bu benim indirdiğim WhatsApp farklı bir WhatsApp. WhatsApp Plus kullanıyorum ben. Sizin de bu WhatsApp'ı indirmeniz lazım. Ben zaten bununla ilgili bir tane video çektim. Siz de kartlar kısmından çektiğim videoya ulaşabilirsiniz. Veya aşağıya link kısmına da koyabilirim. Dediğim gibi benim indirdiğim WhatsApp'ı indirmeniz lazım. Şimdi biz videomuza devam edelim. Hemen WhatsApp'a giriş yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar WhatsApp'ta bazı yerler sizde bulanık olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. WhatsApp'a giriş yapalım. Arkadaşlar WhatsApp'a giriş yaptıktan sonra hemen kişinin üstüne basıyoruz. Bu kardeşimin şeyi WhatsApp hesabı. Hemen buradan hakkında'ya tıklayalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi özel gizlilik yazıyor. Tıklıyorum buna. Ve burada her şeyi tamamen ayarlayabiliyorsunuz. Okunda bilgisini gizle, oynatıldı bilgisi, yazıyor bilgisini falan gizle. Ve aşağıda gördüğünüz gibi mesajların silinmesini engelle gibi bir tuş var. Mesajların silinmesini engelle diyor. Buna da tıkladıktan sonra artık mesajlarını silse bile ben görüyorum. Bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan birçok şeyi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz indirebilirsiniz. Dediğim gibi yukarıda kartlar kısmına koydum. Videomu izleyip siz de WhatsApp Plus'ı kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bir de yukarıda kartlar kısmında telefondan para kazanabileceğiniz 3 tane uygulama gösterdim. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Çok basit bir şekilde öğrenciyseniz veya ek gelir oluşturmak istiyorsanız kartlar kısmından son videoma ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.